Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. İlk kez göreceğiniz, yani tasarım bana ait olan hem göz alıcı hem şık sıralı bir model yapacağız. İki sıradan oluşacak. Ben böyle renk katmak için boncuk da kullandım ama boncuk kullanmayabilirsiniz arkadaşlar. Ben de şöyle cam boncuklar vardı. Bunlardan renk katmak için ipime taktım alt zeminini yaparken. Biraz inci boyutunda, en küçük boy inci boyutunda. Kum boncuk değil bunlar. Ama boncuksuz da yapabilirsiniz. İsterseniz inci de koyabilirsiniz. En küçük boy inciyi de koyabilirsiniz. İsterseniz renk renk taş boncuklar var ya arkadaşlar, yazmalarda kullandığınız. Onları da koyabilirsiniz. Ama modelimiz gerçekten çok güzel oldu. Modelimiz nasıl bir model? Hemen geçelim. Bakın çok zarif. Oradan nasıl gözüküyor? Oradan gözüküyor mu onu da bilmiyorum. Zarifliği, güzelliği belli mi onu da bilmiyorum. Ben böyle renklerle yaptım. Boncuklar da böyle dediğim gibi renk katsın diye koydum ama boncuksuz da yapabileceğiniz bir model bu aslında. Onu da göstereceğim boncuksuz nasıl yapabilirsiniz diye. Çok tatlı oldu renkleri ve sıralı oluşu. Bunu aslında neden böyle bu rengi seçtim biliyor musunuz arkadaşlar? Hani çam ağaçlarında kozalak oluyor ya, onu andırdığı için bunda koza oyası koyarım ismini diye böyle düşündüğüm için bu rengi seçtim. Benzesin diye rengi. Şimdi nasıl yaptık? İlk alt zeminle başlayacağız. Dediğim gibi boncuksuz halini de anlatacağım. Boncuksuz da güzel olur. Ben sadece biraz görselliği güzel olsun diye, bakın çok tatlı duruyor. Boncuk koydum. Şimdi hemen başlayalım. Çok da kolay. Tabii iplerim dolaşmamış olsaydı. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi ipimi ilk tığ battısına sabitledim. İlk başlarken ilk tığ battısına girdim. Bakın. İlk başlarken 8 adet zincir çekiyorum. 8 adet zincir çektim. Hemen bir boncuk atıyorum. Bunun üzerine şöyle örümcek çekerek boncuğumu kapatıyorum. Çok dar çekmeyin. Biraz boncuğun üzerinde olsun. Örümceğin boyutu. Şöyle göstereyim. Bakın şöyle attık. İpin ucunu aldım ve kapattım. Tekrar üzerine 8 adet zincir. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Aynı tığ battısına girip kapatıyorum.
Şimdi yan tarafa geçişte bir zincir çekip hemen yandaki tığ battıya girip kapattım. Üst üste binmesini buradaki geçişi sadece yandaki tığ battıya bir zincirle geçiyorum. Şimdi 4 tane tığ battısı yapacağım. 2 zincir çektim. Yandaki tığ battıda kapattım. Bu 1. 2 adet zincir çekiyorum. Yandaki tığ battıda kapatıyorum. Bu 2. 2 adet zincir çekiyorum. Yandaki tığ battıda kapatıyorum. Bu 3. 2 adet zincir çekiyorum. Yandaki tığ battıda kapatıyorum. Bu 4. 4 tane tığ batısı yaptım. 8 tane zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bunu da boncuklu göstereyim. Diğerini boncuksuz şekilde nasıl yapacağız onu göstereceğim arkadaşlar. Böyle sıralı modellerde ip karışıklığı oluyor maalesef yaparken. Şimdi 8 adet zincir çektim. Boncuk attım. Boncuğun üzerine örümcek çekiyorum. Bu şekilde bakın örümcekle kapattım boncuğu buraya. Şimdi yine 8 adet zincir çekiyorum üzerine. 8 aynı tığ battıya giriyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çektim. Hemen yandaki tığ battıya geçiş yaptım. Şimdi bundan sonra 4 tane tığ battı yapacağım. 2 zincir çektim. Yandakine kapattım. Bu 1. 2 adet zincir çektim. Yandaki tığ battıma kapattım. Bu 2. 2 adet zincir çektim. Yandaki tığ battıma kapattım. 3. 2 adet zincir çekiyorum. Yandaki tığ battıma kapatıyorum. 4. 8 adet zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 7 ve 8. Şimdi boncuksuz nasıl yaparsınız onu gösteriyorum. 8 adet zincirin üzerine küçük bir örümcek çekiyorum. Bu şekilde. Ve üzerine tekrar 8 adet zincir. Aynı yuvaya girip kapatıyorum. Bakın bu şekilde yuva hazırlayacağız. Boncuksuz olursa. Bir zincir çekip yandaki tığ batta kapatıp yine 4 tığ battı arası veriyorum. Sonra ister boncuklu ister boncuksuz şekilde yuvalarımı hazırlıyorum arkadaşlar. Boncuksuz yaparsanız da 8 adet zincir, küçük bir örümcek, tekrar 8 adet zincir halinde gideceksiniz. Şimdi üst sırasını yapacağız arkadaşlar ama ben üst sırasında beyaz yapacağım. Tunus olduğu için rahat görmenizi istiyorum. Bu renkli ip biraz sizi zorlar. O yüzden buradan ipimi kırdım. Şuradan ipimi sabitledim. Üst sırasını hangi renk yapacaksanız tığınıza sabitleyin. Boncuk olan kanadı almıyoruz. Örümcek çektik ya arkadaşlar.
Otobüs geçiyor, bir geçsin. Balkon kapısı açık arkadaşlar. Boncuklu kanat duruyor. Şu iki ilmeğini alıyorum üzerinden. İpimi girip buraya sabitliyorum ve bir zincir çektim. Bu birinci ilmeğim. Yuvaya girdim, ipin ucunu aldım, dibinde zincir çektim, ikinci ilmeğim. Yuvaya girdim, ipin ucunu aldım, dibinde zincir çektim, 3. Yuvaya girdim, ipin ucunu al, dibinde zincir çek, 4. Yuvaya girdim, ipin ucunu aldım, dibinde zincir çektim, 5. Şu an 5 tane ilmeğim var tığda. Şimdi ikişer ikişer kapatıp geriye gideceğim. İpin ucunu aldım, 2 kapatıyorum. İpin ucunu alıyorum. 2 kapatıp geriye gidiyorum. İpin ucunu aldım, 2 kapattım. İpin ucunu aldım, 2 kapattım, geriye gittim. 5 zincir çekiyorum. Dibindeki yuvaya giriyorum. Bakın şuraya, dibine 5 zincirimi kapattım. Bir zincir çektim ilmeğime. Hemen yandaki yuvaya girdim. İlmek aldım, dibinde zincir çektim. 2. Yandaki yuvaya girdim, ilmek aldım, dibinde zincir çektim. 3. Köşedeki son yuvama girdim, ilmek aldım, dibinde zincir çektim. 4. 5 ile başlamıştık. Bu kapattığımız eksiltmiş oldu. İpin ucunu aldım, 2 çektim. İpin ucunu aldım, 2 çektim. İpin ucunu aldım, 2 çektim. 5 zincir. Hemen dibine battım, kapattım dibindeki yuvaya. İlmeğime bir zincir çektim. Yandaki yuvaya girdim, ilmek aldım, dibinde zincir çektim. 2. Yandaki yuvaya girdim, ilmek aldım, dibinde zincir çektim. 3 oldu bakın şimdi. İpin ucunu aldım, 2 kapattım. İpin ucunu aldım, 2 kapattım. 5 adet zincir çekiyorum. Dibindeki yuvaya girip 5 adet zincirimi kapattım. İlmeğime bir zincir çektim. Yandaki yuvaya girdim, ilmek aldım, dibinde zincir çektim. 2 oldu. İpin ucunu aldım, ikisini birden çektim. 5 zincir. Dibindeki yuvaya kapatıyorum. Zaten son yuvamız oluyor. Tepe oluyor burası. Bir zincir çektim. Bakın kenardan ineceğim. Bu tepe kapattık. Bir alt sıradaki yuvaya giriyorum. Bir zincirimi sabitledim. 5 zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım. Bir zincir çektim. Bir alt sıradaki yuvaya girdim. Kenardan kapattım. 5 zincir çekiyorum. Aynı yuvaya girip kapatıyorum. Bir zincir çektim. Bir alt sıradaki yuvaya girdim, kapattım. 5 zincir çekiyorum. Aynı yuvaya girip kapattım. Bir zincir çekip buradaki boncuğun üzerindeki ana yuvama sık iğnesiyle girdim. Bu şekilde. Şimdi bir zincir çekip Örümcek çekiyoruz arkadaşlar. Diğer yere ulaşacak kadar örümcek çekiyoruz. Bakın bu şekilde. Buradaki yuvama geçiş yapıyorum. Yine boncuklu yuvam kalıyor. Boncuklu dalım kalıyor. Üzerindeki o iki dalı alıyorum. Bakın örümceğin. İki dalına girdim. Boncuklu dalı burada duruyor. İpimi sabitledim. Bakın. İlmeğime bir zincir çektim. Bu birinci girdim, ilmek aldım, dibinde zincir çektim. İkinci girdim, ilmek aldım, dibinde zincir çektim. Üçüncü. İlmek aldım, dibinde zincir çektim. 4. İlmek aldım, dibinde zincir çektim. 5. İpin ucunu aldım, 2 kapattım. İpin ucunu alıp 2 kapattım. 2, 2 kapattım, geriye gittim. 5 zincir dibine girdim, kapattım. Bir zincir çektim, hemen yandaki yuvaya girdim, ilmek aldım, dibinde zincir çektim. 2. Yandaki yuvaya girdim, ilmek aldım, dibinde zincir çektim. 3. Son yuvama girdim, ilmek aldım, dibinde zincir çektim. 4. İpin ucunu aldım, 2 kapattım, 2 kapattım ve 2 kapattım. 5 zincir dibine battım ve 5 zincirimi kapattım. Bir zincir çektim ilmeğime, yandaki yuvaya girdim, ilmek aldım, dibinde zincir çektim. 2. Son yuvama girdim, ilmek aldım, zincir çektim. 3 oldu. İpin ucunu aldım, 2 kapattım, 2 kapattım, geriye gittim. 5 zincir çekip dibindeki yuvaya kapattım. Bir zincir çektim ilmeğime, yandaki yuvaya girdim, ilmek aldım, dibinde zincir çektim, 2 oldu. İkisini birden çektim, kapattım. 5 zincir çektim, dibine battım, kapattım. Evet arkadaşlar, böylelikle son tepemizi yapmış olduk. Yani 1, 2, 3, 4 tane oldu. Bu dördüncü tepemiz oluyor. Bir zincir çekip bakın burası tepe ya, bir alt sıradaki yuva, şuraya giriyorum. Bir zincirimi burada sabitleyip buraya da 5 zincir çekip kapatıyorum. Yani karşılık pimpiriklerini yapmış oluyoruz. Bir zincir çektim, bir alt sıraya yuvaya girdim, kapattım. Ve 5 zincir çekip kapatıyorum yine oraya da. Bir zincir çektim. Son yuvama girdim, kapattım. 5 zincir çektim, aynı yuvaya girip kapattım. Şimdi bir zincir çekip boncuğun üzerindeki o örümcek kanadına girip sabitliyorum. Bir zincir çekip örümcek çekiyorum.
Örümceğimizin boyutu buraya yetişecek kadar olacak. Şimdi boncuksuz olunca ne yapıyoruz? Örümceğin iki kanadını alıp tek kanadını bırakıyoruz. Bakın bu şekilde. İpimi sabitliyorum. Bir zincir çektim. Ve örümceğin kanadına girmiş. Bir zincir çektim. Birinci ilmeğim. Girdim yuvaya, ilmek aldım. Dibinde zincir çektim 2. İlmek aldım. Dibinde zincir çektim 3. İlmek aldım. Dibinde zincir çektim 4. İlmek aldım. Dibinde zincir çektim 5. İşlem aynı arkadaşlar. Buralarda nasıl yapmış isek aynı şekil burayı da yapıyorum. Ben çok uzadı video. Buralardaki işlemin aynısını yapıp boncuksuz da nasıl duruyor göstereceğim. Evet arkadaşlar, bunlar boncuklu, bu da boncuksuz hali oluyor. İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Beyazla yaptım ki rahat gözüksün diye. Oradan nasıl gözüküyor bilmiyorum ama gerçekten yapmaya değer güzel bir model oldu. Sadesi de çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi sizler görün diye sade yaptım, rahat görün diye, ama sade de çok tatlı oldu. İnşallah anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Bir başka videoda görüşmek üzere, sevgiyle hoşça ve dostça kalın.